21 Eylül'de kaybettirilen Narin'in cansız bedenine 19 gün sonra 8 Eylül'de rastlanılmıştı. Ve aslında daha önce defalarca aranmış bir derede, köye 1 kilometre uzaklıkta bulunan bir derede cansız bedenine rastlanıldı. Ve Narin'in cansız bedenine ulaşılınca aslında karşı karşıya kalınan o tablo bu cinayetin nedenle organize bir şekilde, nedenle profesyonelce ve birden fazla kişi tarafından gerçekleştiğinin bir kanıtıydı. Ve akabinde birçok kişi hakkında gözaltı ve tutuklama kararı çıktı. Açıkçası etkin bir şekilde yürütülmeyen bu soruşturma neticesinde ve hatta henüz dışarıda olan faillerin iradesi üzerinden yürüyen bu soruşturma neticesinde bizler hala Narin'e ne olduğunu, hangi yöntemlerle kimler tarafından katledildiğine dair net bir bilgiye sahip değiliz ve henüz sorularımızın cevabını almış da değiliz açıkçası yetkili birimler tarafından. Tüm bu belirsizlikler arasında bizim tüm kadın kurumları olarak, insan hakları savunucuları olarak net olduğumuz bir şey var ki Narin'in aile, devlet, tarikat çemberinde katledilen, kaybettirilen çocuklardan yalnızca biri olduğudur. Maalesef ki bu ülkede kadınların ve çocukların güçlenmesi için gerekli politikaları üretmesi gereken, devreye sokması gereken, bu sorumluluğu kendisinde bulması gereken ilgili birimler sadece kendi faşizmine ve devlet devamlılığına hizmet edecek aileci politikaları devreye sokuyor. Bunu nasıl yapıyor? Eylem planlarıyla yapıyor, yargı pratikleriyle yapıyor, kayyum politikalarıyla yapıyor, kadın ve Kürt düşmanı politikalarla hayata geçiriyor maalesef ki. Yani bizler Rosa Kadın Derneği olarak diğer tüm kadın kurumları gibi 7 Kasım'da Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde bulunacağız ve müdahillik talebinde bulunacağız.